Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Eren. Bugün ne mi oynuyoruz? Bugün e, C S'de server tanıtacağım. Yine, yine serverlerimden birini tanıtacağım. Aslında benim serverlerim değil, arkadaşlarımızın serverleri. E, bu seviyede yine ben komut falan veriyorum. Bu seviye yeni, artık bu seviyedeyim. O seviyede e, bir tane arkadaşımız var. Seviyenin sahibi. Benim yalan yetkilerimi aldılar. Paneli falan değiştirdiler falan. Attı bizi falan. Yani gıcık oğlum, çıktım ben de o seviyeden. Artık bu seviyedeyim beyler. Bu seviyeye gelin yani. E, bu artık seri oldu beyler. Sizi gün gün seviyeleri tanıtacağım C S'de. Öldüm anasını satayım. Gün gün seviyeleri tanıtacağım. Bir dakika, revliyim mi? Bir dakika dur. Yani revli de adam zaten. Bir dakika. İsyan yapmaya çalışacağım. Aşağı in lan. Hadi lan. İsyan yapmaya çalışıyorum. Beyler. Bekleyeceğim burada. God var mı lan adamın? Yok sanırım. Aynen God yok. Bekle abi. Yes, budur be, budur. Evet beyler, yani seviyemiz böyle. Güzel seviyedir. Gelmenizi tavsiye ederim. Sizi seviyorum.
Lazer oynatacağım.
Ee, şu lazeri oynayalım, bitirelim videoyu. Şu lazeri yapacağım. Lazer yaptığımı göstereyim size.
Geçin bak, geçin. Bak geçin diyorum.
Bir kere de isyan yeme aga. <laughs> Beyler, seviyede fazla küçük olabilir. Yani takmayın. Siz eğer büyükseniz e, gelin seviyeye. E, sesiniz falan kalınsa size komutçuluk falan yazarlar. Azıcık küçük olabilir yani, o yüzden yani, sıkıntı yoktur yani. Ama seviyeleri müthiş. Seviye çok güzel. Gelin yani seviyemize.
Admin sen de geç yap.
Ya çok da sevdim yani insanları, böyle çok iyi insanlar. Gelin yani. Helal Eren de yazıyorlar. İsyan yedi yine. Tamam beyler, bu videomuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Ve e, solda çıkan e, önceki butona tıklamayı unutmayın. İlk başta çıkacak zaten. Sizi seviyorum. Bye bye. E, hoşçakalın yani. Bayın beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın. Hadi bay bay.